Acı ben Pöh'ün skinine değil de şu yürüyüş tarzına bayıldım. Bak Pöh skinleri mükemmel zaten. Orada T S K'ya öküz gibi skin eklenmiş. Çok güzel. Acayip güzel.
Hepsi eşit ya. Bu arada T S K yeni araç geldi. Vardı, kaldırdık, üzerine yenisi geldi mesela.
Böyle.
Ha geldim.
Oğlum yüklenmediyse kafana sıkarım ha. Yüklendi mi lan?
He geldim geldim. Patron.
Şş, yüklendi mi yüklenmedi?
Kesin oyundan çok bok gibi geliyor harbi.
Çok gelsin zaten mor.
Z tuşu ile, e, konuşabiliyorsun ama ayarlardan bunu değiştirebiliyorsun. Z tuşu yerine.
Merhaba, selamun aleyküm aleyküm selam. Nasılsın? Hava.
Hemen ver lan ver lan ver lan. Hadi hadi ben başlıyorum moruk.
Devuçka Ayko Ayko.
Tamam dur, tamam tamam dur.
Tamam sus sus hadi başlayalım artık. Geçin abi şöyle sıraya. Ay bismillah, ben de kameramı açayım. Gamara, gamaramı açayım, gamaramı açayım. Ahmet Ahmet şimdi bir şey diyeceğim abi.
Ben ben
Araçları gösterdi, göstereceğiz.
Tamam.
Skinleri, Pöh'ün skinini göstereceğim. T S K bütün skinleri göstereceğim. Ee, ondan sonra e, yürüyüş.
Sivil skinlerde on tane yeni skin.
Yürüyüş. Tamam, yürüyüş stilini göstereceğim. Sivil skinleri göstereceğim. Bütün skinleri gösteririm. Tamam, onları geç. F birdeki bütün skinleri göstereceğim. Yürüyüş stillerini göstereceğim. Ee, onun harici galeri, galeriler eklen yeni. Sen biliyorsun değil mi Ahmet onların yolunu? <clears throat> Tamam, onları yaparız. Tamam abi. Okay, let's go. Ananı avradını. Çok iyi lan. Ben de kel kafamla bakayım. Kamera. Giriş yapıp hemen geliyorum. Koyayım.
<laughs>
Ya,
Do, do, bu arada şimdi yediyseniz ne yaptım ya?
Bu bu kaynak benden değilmiş yani.
ya şeyden e, alt taba at, alt, ya bak M T A'yı tam ekranda oynuyorsun, oynuyorsanız eğer altı yedi kere alt taba atarsanız bir daha yukarı çıkamıyorsunuz. Bende oldu. Bug'da kaldı. Sildim oyunu. Ay, şey sildim yok. Kapattım oyunu, bir daha açıyorum.
Bak eee
<laughs> Vallahi bilmiyorum ya. Deniz abi de yiyor onu ya. Bir kalıyor. Yayınlarda, videoda falan kalıyor böyle. Başlıyor sövmeye. Ben hep kalbim bedenim. Ne araçla gitmedi değil mi Ahmet?
yo gitmedi yo yo.
Tamam tamam hadi Allah aşkına şu videoyu çekelim artık ya. Çok geç kaldım. Bir de bunun upload'u var ya. Bir saat bir buçuk saat upload etse. Evet geldim abi. Geldim. Hazır, başlıyoruz. üç, iki, bir. Evet arkadaşlar, güncelleme mükemmel. Gerçekten uzun zamandır. Evet, videoyu bitiriyorum. Beni bu saniyeye kadar, bu dakikaya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Ananı avradını. Lan koydum unutmuşum Ahmet.
<laughs>
Lan sadece facecam'in kaydını başlatmışım. Allah kahretsin. Allah belanı vermesin ya.
Bu, bu bir şey diyeceğim. Bu yazın, e, dizinin bir bölümünü çekerken de olmuştu.
Ay. Değil mi değil mi? Vallahi ya abi ciddi mi ya?
Dua edelim de araçları silmemiş olsun.
Allah belasını vermesin. Beyler bir daha koşun. Aa, sadece kameranın kaydını başlatmışım. Ananı avradını.
Neyse, sağlık olsun.
Ya iş mi olur ya?
Kendim sikeceğim. Vallahi kendimi sikeceğim ya. Heyecandan amına koyayım.
Gel akşam.
Sikerler, ben bir daha çekiyorum bu videoyu. Yetiştirmem lazım abi benim bu videoyu.
Tamam. Çağlar abi de var. Ondan sonra Mert abi belki yapacak.
on dakikaya kapatırız, on beş dakika çekeriz videoyu hemen hızlı hızlı. Mert sana hiç böyle bir şey oldu mu lan? Bana çok oldu ya. Bana var ya hep oluyor. Hı. Tamam. Aa, aynı şu an bana oldu biliyor musun? Aynı biz şu anki bize oldu. Eyvallah kafamız. Yok ben ben kendi ben kendi <laughs>
Sadece senin sesleri alıyormuş abi. Ben daha bunu yeni fark ettim. Sen bir saattir boşu boşuna konuşuyorsun.
What the fuck ya. What the fuck ya. Ya vallahi billahi what the, what the fuck ya. Yani yok böyle bir şey ya. Böyle bir mallık yok ya. Hayatımda yani mal e, ya neyse bir şey diyemiyorum artık. Bir şey diyemiyorum artık. Kafayı yiyeceğim. Diyemiyorum. Neyse hadi gelin abi. Tamam değil mi böyle?
Evet evet.
Ben öküz gibi çatır çatır anlatıyorum amına koyayım artık yeter.
Tamam.
Ya ne yapıyorsun lan?
<clears throat> Eren video çekiyoruz Eren.
İyi.
Başlıyorum kayda. Eren ne oldu biliyor musun lan? Videoyu çektik, kayıt almayı unutmuşum.
<laughs> Kaç dakika sürdü?
Vallahi bilmiyorum ki. Bakmadım bile yani, o kadar sinirlendim.
Aa.
Direkt sildim.
Ben de gelirim de anca oyun açarım. Sen gir.
Şöyle bir chat'i kapattım. Evet. üç iki bir. İlk amına koyayım bekle. Kameranın kaydını başlatayım. Ses ses, ses etmeyin abi, başlıyorum şimdi. Şöyle tamam. üç iki bir say.
Direkt geldim.
Gittin mi lan?
Şu C G K ile T S K'nın araçlarını da gösterseydin ya.
Helal ki.
Yeni gelen birkaç tane var.
Gösteririz. Okey. Gençler rica ediyorum biraz sessiz olur musunuz lütfen? Video çekiyorum da. Rica ediyorum.
Tamam doğru abi, kusura bakma.
Tamam. Eyvallah eyvallah. Sağ olun beyler. Siz de videoyu çıkarsınız.
Ay.
Dora Arslan, dornx, Dora Arslan, tamam mı? Kendinizi görürsünüz videoda.
Ay. Kanka patlama efekti.
Tamam mı? Rica ediyorum ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın. Şimdi hazır. üç iki. Bir dakika, yürüyüş stili değişti. Niye değişti?
Sıfırla istiyorsan.
Niye böyle oldu lan? Bu böyle böyle arada. Yo yine olmuyor. Ha oldu mu? Oldu galiba.
Kolay gelsin.
Eyvallah. Eyvallah.
Eyvallah.
Evet. Hazır. üç iki. Bakayım kayıtta mıyız? Kayıtlıyız herhalde. Kayıttayız. üç iki bir. Aziz mi?
Az iz. Ay.
Adınız Aziz mi? <laughs>
Ay sen de mi Dora?
Oğlum boku çıkacak oğlum ben de.
O, onu yapmayan mı var? Onu deyince Eren triggerlanıyor.
Yok oğlum ben bokunu çıkartanlara triggerlanıyorum. Yok.
<laughs> Tamam.
on defa chatte çocuk Aziz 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 anladık ama başka
Bu yeni mi lan? Bunlar, ha, bunlar yeni. Başka başka?
şu vardı bak.
Oğlum bu G, şey lan bu G T A beş amına koyayım. Bu Infer neydi lan bunlar?
Yok T S K yap bunu rengini şey.
Heist aracı bu. Oha amına koyayım.
Bir saniye.
S dört yüz.
Bir dur dur. Ee, bir te- Lan bu bende şu anda hatalı gözüküyor.
Kanka bunlar genel iki hafta oluyor burada. Aziz'le Jandarma hariç bunlar iki hafta önce geldi. Dur.
Tamam abi onları hemen koy. Bu kadar değil mi?
Başka ne vardı?
Yok yok dur bekle, bir tane daha var.
Şey kalktı burada. Patriot kalktı burada Ahmet, haberin olsun.
Patriot. Genel olarak bu.
Tamam bekle. Kalsın şurada.
Oğlum kırmızı yapma şunu, gözünü seveyim ya.
Evet. Değiştiririz zengin. Başlayayım mı? Başlıyorum. üç, iki, bir.
Kalktı o kalktı.
Evet tamam. Oh Allah'a şükür bunu kapat tamam. Ah harbiden ben de kendime güvenemiyorum şu an. Bakıyorum abi. Şöyle.
Benim F P S'im niye elliyi geçemiyor ya?
Evet evet tamam olmuş bakayım. Güzel tamam. Şu G dört now, G dört X P Shadow Play.
Biraz var Deniz abi video çekse var ya tam olacak biliyor musun ya?
Tamam okey. Her şey tamam beyler. Ben hemen hızlı hızlı montaja kaçayım. Bugün videoyu yetiştirmem lazım. Eyvallah teşekkür ediyorum. Adamsınız. Öptüm.